Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben azıcık indim. Şimdi on birinci kata iniyorum. Arkadaşlar video çekisim geldi. Bir keresinde çekememiştim. Şimdi çekiyorum. Biz on ikinci katta yaşadığımız için ben on ikiden aşağı iniyorum. Spor olsun diye, zayıflayayım diye. Şu an ona geldik bile. Yani bizim bizim oradaki alana bak. Şimdi şurası görüyor. Şuradaki şu örtü. Tam şurası. Orası sekiz. Tam göstermedim ama telefon çekecek diye. Telefonu çekiyorum. Ben e, arkadaşlar ben bir beşe kadar ineyim. Geliyorum. Arkadaşlar altıda kaydı başlattım. Bakın. Oldu. altıda başlattım. İşte başlatacaktım. Galiba asansör. Ben de iniyorum. Anne. Aa, bunlar asansör. Biz beşteyiz arkadaşlar. Çıktık. Bunlar bizde olamaz. Biz dörtteyiz. Şimdi üçe iniyoruz. Üçün şurasında. Tam üçün şurasında. Heh, orada öbür benim arkadaşım yaşıyor. Orada da yalan. Ben ikinci sınıftayım. Aslında birinci sınıf işte. Bittik zaten. Evet arkadaşlar. Dediğim bağırıyor. Ben gideyim bakın. Göstereyim yani tam beş gibi görmüş olabilirsin ama ben gideyim. Baksanıza arkadaşlar bir de ne kadar da güzel. Şu anda göstereceğim. Şunu görüyor musunuz cam? Var, görüyor musunuz? Çok iyi. Bakın burada pislik dolu. Birinci kata iniş yapıyor. Birinci kata iniş yaptığı için her yer pislik dolu. Görüyorsunuz.
Mert. Mert. Ses çıkarmıyor ya. Gel.
Merhaba de Melisa.
Merhaba.
Anne sen de merhaba de.
Merhaba.
Bir kayıttayım da ondan.
Anne abi dermişti bu kadar.
Gel.
Anne güneş şey gözlüğümü versene.
Şimdi öbür taraf.
Evet arkadaşlar gözlüğü taktık. Saat dörtte falan evden çıkabildik. Yan dersim geç bitti. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam.
Biz anneanneme gidip gidiyoruz. Orada video kayıtını durdurayım mı? Durdurmayacağım.
Al gözlüğünü.
Ha.
Abi.
Arkadaşlar şimdi gerçek gözlüğümü takıyorum.
Abi bu benim gördüm. Abi bu benim gördüm.
Hı hı.
Senin sende gördüm varmıştı abi.
Merhaba.
Merhaba.
Hı hı.
Nasılsınız de arkadaşlara?
Merhaba.
Kaç yaşındaydın sen?
Ben iki buçuktum.
Üç yaşındaydı. Üçü dolduracak.
Tam iki buçuk yaşında.
Anne.
Tam şu an iki buçuk yaşında.
Anne abi üçünün.
Bakın şimdi benim suratımda bir surat daha var.
Anne.
Merhaba.
Anneciğim.
Anne, anne dönüştüm birdi.
Ha. Bilmiyorum. Güneş var.
Ama
Kime gelecek bilmiyoruz artık.
ama bana dedi. Hmm,
Ben güneş gözlüğünü takıp çıkaracağım ha.
Güneş bana gelecek galiba. Güneş gelmeyecek. Bana önden gelecek.
Bana da gelecek.
bana gel.
Melisa, senin adın ne?
Minişa.
Melisa. M. L. L diyeceksin. L de bakayım.
Yeah.
L.
Minişa.
Melisa değil. M. L. Sa.
E. Mi. Mi. Şa.
E. M. N. L. Sa. Böyle isim mi olur kız? Böyle isim yok dünyada da.
Abi dönmek istiyor bize.
Bir şey olmaz. Şu an bana gelmiyor. Ama gözüne gelmiyor. Çıkarma onu. Güneşe doğru bak. Bak güneşe. Güneşe bir bak. Bak bakayım güneşe.
Hı?
Bir güneşe bak. Güne, gözünde gözlük var ya.
Bak. Abi.
Ben burada yolu göstereyim.
Ben de size arkadaşlar bak. Şimdi biz anneanneme gidiyoruz. Babası.
Arkadaşlar birazcık açtım. Yanıyorum. Gördüğünüz gibi şurayı açtım. Elimi çıkarmayacağım tabii.
Anne.
Göstermek için.
Tika tika abi.
Şimdi arkadaşlar güneş bu tarafa gelecek. Güneş de buradan yok olacak. Anne sen araba sürüyorsun değil mi? Baksana.
Anne, geldiniz mi eve? Eve geldiniz mi?
Şu an elli beş geçiyor.
Ha.
Dün denize gittik ama denizde yüzemedik.
Ha iyi tamam. Şey biz çıktık geliyoruz da ders yokmuş meğer.
Çok kötü bir denizdi çünkü.
Yanlış anladım Mert ya da iptal mi oldu bilmiyorum. Fazladan yani dört buçuğa kadar olacakmış. Şimdi geliyoruz da şey Meysa da uyandı. Bir şey yedirmedim ona.
Dışarıdan.
Bir tane muz aldım yanıma. Mert bir tost yemişti, onun karnı tok.
Şöyle bakın. Araba yolu.
Ha, ne yapsam acaba diyorum ki hani ben bir yürüsem mi şimdi
Camı kapatayım mı? Rahatsız olduysanız
Abi
ya da biraz
ben bir camı kapatayım.
kapatsana abi.
acaba?
Uf, ah. Çok ağır. Ay ağır değil.
Ha.
Biraz zor. Ah, şöyle çekeyim.
Ha. Sonra şimdi eve girince çıkmak istemeyeceğim.
Abi ben de çıkardım.
Bir su alabilirsen yanına bir su al.
Torunum.
Yani Mert'in karnı tok.
Torunum.
Meysa da o muzu yer.
Bir şey yiyeyim.
Bilmiyorum, başka bir şey gerekirse alırım ben.
Torun biliyordu abi.
Yürüyüp şöyle alıp getiririm.
Bu benim torunum abi.
Tamam. Tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Anneanne sizi parkta buluşacağız.
Ben de yolu göstereyim size arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir, ben bir o bakerin orada durdurayım. Hatta şu kavşakta durdurayım.
Anne.
Anneciğim.
Anneannemi gidiyorum.
TikTok'tan beni takip edin.
Anneanne, anneanne anneanne.
YouTube'daki takipçilerim TikTok'tan beni takip edin.
Efendim?
Kim beni YouTube'dan takip ediyorsa TikTok'tan da etsin.
Anneanne, anne, anne.
YouTube'da bazı kişiler tanımadım.
Anneanne bizi parkta bekliyor.
Aslında hepsi ailem de olabilir.
Hmm. Anneannem, anne ya anneannem dedim
Yine kör oldum. Bu gözüm görmüyor şu an.
Anne ben anneannem dedim de o gitti.
Şu an şu gözüm görmüyor. Şu görüyor.
Şimdi evet.
Sana almamışım Mert ya.
Şaka yap.
Yedi,
Ne muzu yiyeceğim? Anne muz yemiyorum.
Melisa'ya vereceğim de sana almadım yani.
Ben istemiyorum. Senin, anne senin listende muz var mı? Diyet listende.
Meyve, bir meyve var.
Muz.
Muz da bir meyve olduğuna göre muz var.
Her iste, iste.
Abisi şunu ver bakayım ona.
Bak. Al. Al eline ye.
beş.
Oh, ye bakayım.
Güzelce yemeği seçmen olur mu anne?
Muz yiyor kardeşim.
<laughs> Hoşuna mı gitti fikirler?
Tamam hadi ye.
Abi ben de kaptanı aldım ben.
Hah. Tamam orada kalsın. Arkadaşlar bakın dün bu hal bu hale çevirdiğim maske.
Abi. Abi bir tane beni gördün nerede?
Bang bang bang.
Hadi sen gözlüğün orada. Sen muzunu ye, gözlüğün orada yanında. Muzunu düşürme gözlük için. Ye muzunu. Heh, ye muzunu, gözlüğüne bir şey yok. Abin onu oraya koydu galiba.
Bakın slime gibi. Slime sesi çıkaran. Ne yapayım, şuraya koyayım mı?
Anne.
Efendim.
Heh, bakın.
Yesene kızım. Neden yani?
Ay elim acıdı. Bu daha iyi. Koleksiyon yaptım.
Ne de düşmesin Melisa. Isırsana annem. Sen normalde lüp lüp yersin. Ne diyorum, ye dedikçe yemiyor. Sen ne yapıyorsun Mert?
Slime yapıyorum. Tespih
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun?
Tespih satıyor işte o.
Sen yapıyormuş sen?
Yani iş bulsun. Ondan maaş alır. Güzel, emekli de zaten kendisi.
Anne. Anne tavuğunda masa var.
Anca dileniyor.
İyi ki doğdun.
Belki onun yüzlerce parası var bizden fazla.
Masa. İyi ki doğdun.
Yani.
İyi ki doğdun. Masa benim zaten. Anne.
Ha.
Anne.
Bakalım on dakika olmuş.
Komikede böyle oturmak istiyorsun anne.
Of ne sıcak.
Melisa nereye annem?
Anne, anne, dedeye. Anne bana, anne, abi benim kaftamı aldı. Abi, koyu kaftımı.
Hı.
Mesela o benim kaftam. Ve
Şapka. Şapka.
pembe kaf.
Tam alıyorum. Bunları kapatayım size girmesi için.
Hmm.
Derken açıyorum. Resmen. Anne klima aç, klima. Bir üç yap.
Açacağım camları. Bu sürekli konuşma halindesiniz de. Melisa sürekli bir şeyler söylüyor. Sen hala video mu çekiyorsun?
Hmm.
Boş boş. Mert'e.
Anne vlog.
Anne açsana.
Durdurdum.
Bu arada arkadaşlar annemin boyundayım neredeyse. Arkadaş sanmayın annemle beni. Annemin boyundayım neredeyse.
Abi kapını
Ha.
Arkadaşlar geleceğimiz yer parkmış.
anneannemi park
Parka geldik. Bakalım anneannem burada mı?
anneannemi parkına gittim anne.
Yok anne, anneannem değil. Anneannem yok. Dur anneannem geliyor, gördüm. Yok o da adammış.
Anne yanımda bindim. Abi.
Şimdi dur, salıncağına binmişler senin. Senin pembe salıncağın.
Bekleyin ama koşmayın, tamam mı?
Tamam.
Anne.
Anneanneniz yok orada. Ben çantamı falan almadım.
Ben bir gözlüğümü takayım.
Abi.
Evet arkadaşlar buna bindim.
Abi.
Al gözlüğünü.
Tutmuyor mu?
Al anne, beni seni tak.
Bakmıyor.
Geldik de anneannem yok.
Ne oldu? Alma alma. Bak bak bana bak.
Ben bir durdurayım. Arkadaşlar en iyisi ben yola çıkayım, anneanneme bakayım. Geliyor mu diye. Şimdi o düşünceye kapıldım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yoldan falan geçeceğiz. Benim geçtiğim her yer kararır. Aslında normalde bura ağaç. Aydınlıktır. Anneanne! Geliyor! Geliyorum. Salıncak. Heh. Gidiyor da. Şurada. Görüyor musun? Hatta onu kayıta bile koydum. Park eğlencesi.
Terliyorum.
Evet arkadaşlar.
Benim de var muz getireyim mi?
Şu an diyoruz.
Oynayacak mısın?
Yok anne, ben oynamam da. Şöyle. Ben sallamayı çok seviyorum.
Niye alır?
Geliyor anneannem. Anneanne. Anneanne videoya merhaba de. Merhaba de. Anneanne. Anne arkadaşlar seni duysun, merhaba de.
Arkadaşlar merhaba.
Parka geldik de.
Parka geldik. Kuzularıma geldim.
Merhaba anne. Merhaba. Maskemi de takmamışım.
Her zamanki park takımı.
Öyle.
Evet arkadaşlar. Kaydıraktan kayacağım. İlk kaydırağımız yeşil. Kapalı. Üstü falan kapalı. Şöyle kısa en küçük kaydırağımız. Hazır mısınız? En eğlencelisi. Birden bir. Şimdi sıradaki ortadaki gördüğünüz üç tane var. Ben bineceğim.
Kay sen kay kay. Ahmetciğim gel kay.
Arkadaşlar en yüksekteki en eğlenceli. Dönüyor hatta bu. Bakın. Hazır mısınız? Uh, gördünüz. Şimdi hazır. Nasıl daha eğlenceli. Ne yapacağım? Yatacağım. Ama en yüksekten yatamam. Yatarım hatta. Yatmayacağım da. Yatmayacağım. Heh. Arkadaşlar. Heh. Sıra kaç? Oh.
Neden?
Şimdi ben ortadakinden çünkü ortada çok tutunmak lazım. Efendim?
Nerede?
Melisa.
Merhaba.
Merhaba. Anne merhaba da.
Merhaba.
Sürprizden kayacağım. Arkadaşlar bu arada burada biri malsın diye bir yazı yazmış. Malsın. Şöyle gördüğünüz gibi yaz yazmışlar. Bekle falan. Bir kayıyorum. Sürprizden kayacağım. Sürpriz. Hazır mısınız? Baksanıza. Şu gelenler. Şunlar geldi. Şimdi gidiyorlar. Ne manyaklar. Nasıl da? Çocuk ağlıyor. Ay köpek geliyor. Siyah beyaz. Ama gerçekten şey çok güzel.